Hello, hi, selamun aleyküm. Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çayımız hazır mı? Çekirdekleri aldık. Harika bir yayın başlıyor. Koltuğa yayılın kardeş. Fakir geldi. Yayınımızı şuradan beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Haberler gelsin.
Kahramanmaraş Şemsi'nden Konya'ya selam olsun. Konya Sarayönü'nden Emre Çakıcı, Hakan Özcan, Emre Oral, Serhat Eken ve Nazım Sarı'ya selam olsun. Lühum şişi bir yesabını ne olsun şimdi ben arıyorum ayağımına bağırsın. Ayağımına Konya bası bozsunlar yuvası. Şahın ucusuna vermez amını, bu deliği kurdu olur. Al oğlum.
Efendim sosyal medyada herkesin dilinde sürekli takipçilerimiz tarafından Instagram'dan bize gönderilen şu haber. Balıkesir Manyas mıdır, Manas mıdır? Burada işte A K P ile M H P yarışıyor kafa kafaya. Tabii ki M H P kazanıyor. Sonra A K P itiraz ediyor. A K P itiraz edince seçimi tekrardan sayıyorlar. Bir de bakıyorlar ki ola bunlar öyle çok çalmış ki. Aslında seçimi C H P kazanmış. <laughs> Tabii sosyal medyada geyik şu, oğlum az çalın la. Oğlum yeter la. Oğlum yirmi senedir doymadınız mı falan filan böyle. Tabii ki bizim tasvip etmediğimiz, hiç benimsemediğimiz, hiç kabul etmediğimiz hırsızlık damgaları yapıştırılıyor. Ülkemizin değerli partilerinden M H P ve A K P'ye arkadaşlar. Tabii ki biz ne diyoruz? Onlar çok değerli partiler değil mi arkadaşlar? Sonra bir araştırdım, dedim ha gerçekten böyle bir şey var mı? Tamam bu kadar insan gönderiyor, paylaşmıyoruz. Bir de paylaşmadığın zaman üstüne üstüne gönderiyorlar. Baktım M H P orada aday çıkartmamış. Yani haber yalan. <laughs> Kandırmışlar. Ola bizi kandırmışlar. Gördün mü? <laughs> Her fışkıya inanmayacaksın arkadaşım. Yani önce bir bana göndereceksin, abi bu haber doğru mudur diyeceksin. Ben bir araştıracağım. Ondan sonra. Bir de bir şeyi göndermeden önce Instagram sayfamıza bir bakarsanız iyi olur. Yani genelde bakmıyorsunuz, bakmadan gönderiyorsunuz. Biz paylaşmış oluyoruz. Paylaştım diyorum, abi nerede paylaştım? YouTube'da videomuzda haberini yaptım diyorum, abi ben niye izlemedim? Ne bileyim yani <laughs> yaptık işte. Bir ay önce yapmış olduğum videoyu bana bir ay sonra gönderiyor. Abi böyle bir şey var. Bir ay önce yaptık biz bunu. Nasıl yaptın abi diyor ya. Ben nasıl izlemedim ya. Onun için arkadaşlar önce bir kontrol ediyoruz. Gerçek mi değil mi? Paylaşmadan önce. Bu çok önemli. M H P orada aday göstermemiş. C H P'de sen misin aday göstermeyen? Ola vurmuş geçmiş. İyi yapmış sonuçta. <laughs> <laughs> Yozgat'ta da durumun ne kadar vahim olduğunu, içler acısı olduğunu gösteren bir haber arkadaşlar. Hangi belediye olduğunu tam hatırlayamıyorum, kusura bakmayın. Ee, dünkü videomuzun sonunda da koymuş, koyduk mu? Yok, koymadık, o farklıydı. Şey yapmış, Yeniden Refah Partisi kazanmış. Belediye makam arabalarını, belediyeye ait kamunun malını, bizim vergimizle alınan araçları, değeri nereden baksanız iki milyonu bulan o işte aşiret paket passatları bozmuşlar arkadaşlar. Arabanın içine su doldurmuşlar. Su, su bildiğin su. Yani resmen arabayı böyle teslim etmişler. Ay alın buyurun binin hayrınızı görün. Şimdi dönüp şunu düşünmeniz lazım. Siz bir önceki seçimde işte burada A K P mi M H P mi hangi parti varsa bunu, bunu desteklediniz, oy verdiniz. Ve bunlar sizin paralarınızla, vergilerinizle bu arabaları aldılar, bu arabalara bindiler. Şimdi siz dediniz ki artık sen yeter bindin. Sen in o arabadan. Ne de olsa o benim param, benim vergim. Ben yeniden Refah Partili bir adayın binmesini istiyorum. C H P'li veya işte İYİ Partili veya Büyük Birlik Partili bir adayın binmesini istiyorum dediğinizde o zaman alın size hurda araba. Binin. Senin malını hurdaya çevirip sana veriyor. Bu budur. Bu budur yani. İşte A K P'liler bunlar arkadaşlar. Bunların ne mal olduğunu görün. A K P'liler, M H P'liler bunlar. Zannediyorlar ki ya tamam biz bunlara böyle yaptığımız zaman bu millet balık beyinli, balıklara da hakaret ediyor. Buradan tüm balıklardan özür diliyorum. He, e, köpek balığı gören hamsiler hariç. <laughs> Neyse, neyse. <laughs> Tüm balıklardan özür diliyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ya. Bunların hepsi kaydediliyor. Bunların hepsi önümüzdeki seçimlerde Erdoğan yarışırken, ki Erdoğan'ın aday olacağını da zannetmiyorum artık bitti de. Bir bir milletin önüne getirilecek. Bakın arkadaşlar, belediyeleri bunlara oy vermediğinizde böyle bıraktılar. Belediyenin malını, yani sizin verginizle alınan arabayı, işte kasadaki parayı almaya çalışan, çalmaya çalışan bu zihniyet acaba yirmi üç senede bu ülkeyi ne hale getirmiştir? Hadi şu Tayyip'i bir indirin de yerine başka biri gelsin. Bakalım nasıl bir zayiat var. Nasıl bir delik var. Tamam. Anladık mı arkadaşlar? Umarım anlamışızdır.
Sevgili yol arkadaşlarım, Gazi Osman Paşalı gençler, hukuksuzca alınan kararlarla birlikte bugün tekrar oy sayım işlemleri gerçekleşiyor. Bu oy sayım işlemlerinde şu ana kadar açılan tüm sandıklarda farkı daha da açtığımızı görüyoruz. E, maalesef bu hukuksuzca kararla birlikte Üzülsek de mücadelemizden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Oy farkımız açılıyor. Biliyoruz ki biz buradan tekrar iktidar olarak çıkacağız. Sizi halkçı belediyecilikle buluşturacağız. Sakın üzülmeyin, kırılmayın ve buradan endişe etmeyin. Burada gençlik örgütümüz ve Gazi Osman Paşalı gençlerle birlikte tüm örgütümüzle ve bizi destekleyen tüm Gazi Osman Paşalı hemşerilerimizle birlikte bir demokrasi tarihi yazıyoruz. Bir oyunuza dahi namusumuz gibi sahip çıkacağız.
Efendim seçimde sandığa gömülenlerden birisi de İYİ Parti Meral Akşener'di. Meral Akşener ne diyordu? Eğer siz bana oy vermezseniz ne yaparım? Evime giderim diyordu. Belli ki bunun Teo, Teoman komutanı mıydı? Toman komutanı mıydı? Neydi? Bir tane bunun komutanı vardı ya. Ben onun talebesiyim falan diyordu. Onun ekibi devreye girmiş belli ki. Ya da devlet içerisindeki abileri devreye girmiş. Meral'e demiş ki kız Meral nereye gidiyor? Meral de demiş ki abi beni gözden çıkarttı zaman neydim evime gidiyorum da sandığa da gömdüler beni. Meral de demiş ki on, onlar da demiş ki Meral'e bir hatlar karışıyor. Ya dur daha karpuz keseceğiz. <laughs> Tamam mı? Şimdi Meral çıkmış Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'a diyor ki bak haberde ne yazıyorsa onu okuyorum. Dürüst olduğuna inanıp seçilmesine vesile olduğumuz insanların hırsız olduğunu anladık. He.
Bugün benim Türkiye'nin sonrasına yönelik umudum arttı. Yani ne demek istiyorum? Hepimiz dürüstlük nutukları atıp, dürüst olduğuna kefalet koyup, seçilmesine vesile olduğumuz kişilerin daha sonra kocaman birer hırsız olduğunu anladığımızda çektiğimiz acıları anlatmam mümkün değil. Mesela ben çok üzgünüm. Ama aldığımız oy oranı ya da kazandığımız yerlerin azlığı veya çokluğu üzerinden değil. O sizin, milletimizin bize verdiği bir mesaj. O mesajı alır, düşünür, gereğini, yani o mesajın bize verdiği şöyle çalışın, böyle deyin, böyle konuşun, şunu şöyle yapın mesajını alır, değerlendirir. Elbette ki onun ortaya koyduğu yol haritasına uyarız. Ama, ama bugün burada tahmin edemeyeceğiniz bir mutluluk yaşıyorum. Çünkü bir hakkın
A K P'den bahsediyor galiba. Bence Silivri'den korktuğu için Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş üzerinden A K P'ye, Erdoğan'a subliminal bir mesaj vermeye mi çalışıyor ablam? Yani şunun şurasında yirmi üç sene Türkiye'yi yöneten A K P, yirmi üç sene Türkiye'nin belediyelerinin çoğunu yöneten A K P, e, şurada iki sene Ankara ve İstanbul'u yöneten Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş. Şimdi yirmi üç sene ülkeyi yönetene mi diyorsun bunu? Yönetenlere mi, yöneten partiye mi, yoksa iki sene, bir sene, bir dönem iki memleketi yöneten Mansur'la Ekrem'e mi? Şimdi sandığa gömülünce ister istemez bir hani bir devreler yanıyor. Bir error veriyorsun, tamam mı? Yani yaklaşan bir cisim var. Gora'da mıydı, Arok'ta mıydı diyor ya. Aynen o hesap. Böyle bir, bir error vermiş bizim Meral ama bak, senin görevin muhalefete muhalefetlik yapmaktı. Senin derdin muhalefetin oyunu düşürmekti. Derin devletin sana biçmiş olduğu rol buydu. Sen de sandığa gömüleceğini biliyordun. Bu ülkede yirmi üç sene acı çekmiş, yirmi üç sene boyunca haksızlığa uğramış kadınların hakkını savunmayan sen, döndün yirmi üç sene ülkeyi bu hale getirmiş olan adama bir laf bile söylemeden kalktın bu ülkede bir dönem Ankara ile İstanbul'u yönetmiş olan belediye başkanlarına demediğini bırakmadın. Yetmedi bir de utanmadan çıktın seçim döneminde Erdoğan'a subliminal mesaj verdin. Ya emekliye yedi bin beş yüz lira mı on bin lira mı ver, vallahi oyum senin, vallahi oyum senin dedin. Emekli senin istediğin yedi bin beş yüz liraya, onun vereceği on bin liraya ihtiyacım yok dedi. Mührü bastı. Ee, hadi, hadi ikinize de güle güle dedi. Tamam. İkinize de güle güle dedi. Bak doğruları konuşalım. Doğruları konuşalım. Şimdi ben nasıl geri dönebilirim? Niye? Çünkü Bahçeli'nin hali kötü. İşte yüzü mosmor. Şimdi onu düştü diyenler var. Tamam mı? Evde. Dayak yedi diyenler var ki ben inanmıyorum kesinlikle. Böyle bir şey olamaz. Bir de diğer bir açıdan bu Hollywood olsun, gerek ünlüler camiası olsun, gerek bizim camiamız olsun bir gençleştirme operasyonu var arkadaşlar. Bilir misiniz bilmiyorum. Böyle çocuk kanından elde edilmiş veya çocuk kanının içerisine katılmış bazı malzemelerle vücudun belli yerlerine enjekte ediliyor. Hollywood'daki bazı ünlülerin gözlerinin etrafında morluk falan görürsünüz.
Bundan olduğu da söyleniyor. Ama diyeceksiniz ki abi kolu niye öyle? Yani o bir süs amaçlı, maksat muhabbet olsun diye takılmış, aslında düşme süsü verilmiş bir şey de olabilir. Sosyal medyada konuşulanları söylüyorum arkadaşlar. Yoksa bir şey bildiğimden falan değil. Haberiniz olsun. Ondan dolayı eğer düşme müşme gerçekse ki Bahçeli'nin sağlık durumu gidişatı da şeyse Erdoğan'ın yanına bir istetme lazım. Meral Akşener'i, Meral Akşener'in partisini bitiren derin devlet Meral Akşener'e artık sana ihtiyacımız var. Gel istetme ol. Yani bir nevi şöyle diyelim arkadaşlar. Nasıl Devlet Bahçeli'nin gücü oy olarak düştüyse ve Erdoğan'a muhtaç hale getirildiyse sanki Meral Akşener'in de oy olarak gücü düşürüldü ve Erdoğan'a muhtaç hale getirildi. Ki yarın ola ki Bahçeli'nin işi bittiğinde gelsin Erdoğan'ın yanında Erdoğan'a destek olsun ama tam böyle sesi çıkamasın. O kadar oyu olsun. Erdoğan ne derse yapsın. Erdoğan'ın emrinden çıkamayacak bir oya sahip olsun ve olur da Erdoğan elimi bırakırsa biterim diye düşünsün. O psikolojiyle hareket etsin. Bugün Ekrem İmamoğlu'na, Mansur Yavaş'a saldırmasının sebebi de bu diye düşünüyorum. Ha, hırsız olduklarını yeni mi anladın? O zaman sana da bir günaydın, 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 günaydın parçasını söylüyoruz arkadaşlar. Hadi yar saçların lüle lüle, meroş sana güle güle.
Yapıp ta uzaya kadar çıkmışken oralardan hala üzerinde yaşadığımız dünyanın sesini dinlemeye ne dersiniz? İşte bilim insanlarının kaydettiği dünyanın sesi. Sadece bir dakikanızı alacak.
Ya AK Parti'ye vermeyin, günahınızı benim boyumda. AK Parti anamızı sikti gitti ya. Vallahi anamızı sikti ya.
Efendim A K P'nin trolleri ağlıyor, feryat ediyor. Hatta A K P'yi bırakıp kaçanlar var. Kaçmak yok. Kaçmak yok. Bir dakika. Daha öküz keseceğiz. Öyle kolay değil kaçmak. Ben oynamıyorum, küstüm yok. Bütün rezilliklerinizi A K P'nin içerisindeki diğer troller ortaya çıkartıyor. Mert Armağan diye bir troll. Sokakta millete mikrofon uzatıyor. Sözde muhabirlik yapıyor. Dün, dünkü videomuzun konusu buydu. A K P'nin basınla ilgili ilgilenen bir trolü mü diyeyim, ne diyeyim, çalışanı mı diyeyim, ne iş yapıyor o da belli değil. O buna diyor ki, lan diyor sen diyor bana gelmedin mi diyor. Bana gelip usulsüzce araba istemedin mi diyor. Sonra tabii ki bunlar tartışıyorlar. E, Mert A K P'den istifa etmiş.
Sabah saatlerinde böyle bir paylaşım gördüm. Yalan gerçek sosyal medyada. Akşam saatlerinde de Nevzat Kaya isimli bir şahsı YouTube canlı yayınına alıyor. Ve burada Nevzat Kaya Ekrem İmamoğlu'na sesleniyor. Seni diyor Cumhurbaşkanı yaptırmayız diyor. O sana oy veren itler var ya, o itler. Oy veren kim? Halk. Halka it diyor. Dişe diş, kana kan diyor. bin sekiz yüz seksenler geçti, Atatürk döneminden bahsediyor. He. Gidip öyle Yunanlarla Yunanlarla şey yapacaksın. Ayasofya, Ayasofya, e, ne alaka? E, seni yaptırmayız. Gerekirse ben ya da benim gibi birileri seni öldürür. Hmm. Yani İmamoğlu'nu tehdit ediyor. Seni öldüreceğiz, seni temizleyeceğiz.
Dişe dişse diş, dişe diş, kana kansa kan. Vermeyiz hemşerim, bin sekiz yüz yirmiler geçti. Şunlar bunlar geçti. Ekrem İmamoğlu zannetmesin ki o itlerin, o şerefsizlerin oylarını alarak Cumhurbaşkanı olacak. olacak. Suçsa suçtur. Ya ben ya başka birisi onu yaşatmaz, yaşatmaz. O itlerle beraber birlikte olup bu ülkenin başına geleceksin. Yunanlı şerefsizler kalkacaklar. E, Ayasofya'nın minaresiz resimlerini koyup oraya yürüyecekler ve benim adamım diyecek ve burada bu ülkenin şerefli, vatanseveri
Bu bir suçtur diyor. Gereken yapılsın diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Muhtemelen bu arkadaş yurt dışında. Yurt dışından sallıyor. Birileri salla diyor. İkincisi, üç türlü düşünmemiz lazım bu konuyu. Şimdi yurt dışında olabilir. Yurt dışından sallaması kolay oluyor ne de olsa. Ben A K P'liyim, Erdoğancıyım, kimse bana dokunmuyor, dokunamaz diyor olabilir. Tabii ki A K P'nin belediyeleri kaybetmeleri ve bunların mamalarının kesilmesi, bu arkadaşın belli bir borca girmesi, belli başlı belediye ve belediye başkanlarına güveniyor olması, onların da sandığa gömülmesi sonucunda o borcun altında kalıp maalesef rezil olacağını anlaması, batmış olması, birilerinin bunun battığını görüp bunun eline o kağıdı tutuşturup İmamoğlu'nu tehdit et, senin borçlarını kapatalım. İmamoğlu'nu tehdit et, senin çocuğunu işe alalım. İmamoğlu'nu tehdit et, senin yükünü hafifletelim demiş olabilirler. Diğer açıdan baktığımda Erdoğan'ı yöneten derin güç. Erdoğan'ın yerine artık hani bu seçim küllerimizden doğup tekrardan yeşereceğimiz bir seçim diyor ya A K P'liler. Bu seçim sizin battığınız bir seçim. Artık o Titanic'in batışının ve o gövdede açılan kocaman büyük deliğin resmi. Bu seçim bu.
Ve derin devlet dediğimiz ülkeyi yöneten güç artık Erdoğan'ın gideceğini anladı. Zaten yaş itibariyle de mümkün değil. Götüremez. Hastalığı da var. Yerine İmamoğlu'nu istiyor. İmamoğlu'nu getirmek için Erdoğanvari bir mağduriyet, tehditlerle, mesela biz bunu gördük. Nevzat denilen bu şahıs ne yaptı? İmamoğlu'nu tehdit etti. Seni öldürürüm dedi. Seni Cumhurbaşkanı yaptırmayız dedi. Yanındaki itlere mitlere oy verenlere güvenme dedi. Halkı it diyerek tehdit ediyor. İmamoğlu'nu öldürürüm diyerek tehdit ediyor. Yunanları göstererek tehdit ediyor. Seni Cumhurbaşkanlığı yaptırmayız, bin sekiz yüz seksenlere benzemez deyip Atatürk'ü de işin içine dahil ederek olayı buraya getiriyor. Büyük bir operasyon. Baktığımda on numara beş yıldız çalışılmış ama çalışılırken bu arkadaş hırsına yenik düşerek hepsini birbirine karıştırmış. Böylelikle halk siz misiniz lan bunu diyen, biz bu İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacağız diyor ve sandığa gidiyor. İmamoğlu Cumhurbaşkanı oluyor. Bu açıdan da düşünebiliriz. Abi niye bunu düşünüyoruz? Bilmiyorum. Ben bunu düşünmek zorundayım. Çünkü biz siyaseti ve siyasetçiyi konuşuyoruz. Hayatının yüzde doksanının yalan olduğu ve her zaman şunu diyorum, bugün oy verip desteklemiş olsanız bile hiçbir siyasetçiye güvenmeyin. Hiçbir siyasetçiyi Allahlaştırmayın. Onun için ben bunu böyle düşünmek zorundayım. Nasıl Erdoğan'ı cezaevine atıp mağdur edip mağduriyet üzerinden Cumhurbaşkanı yaptılarsa İmamoğlu'nun da bu tarz tehditlerle veya önünde bir işte mahkeme var, o mahkeme üzerinden gerçekleşecek olan bir mağduriyetle Cumhurbaşkanı yapmak istiyor olabilirler. Buraya odaklanmamız lazım bizim. Ve bu arkadaş muhtemelen yurt dışında, ne de olsa kimse bir şey diyemez. Ben istediğim gibi sallarım, istediğimi yaparım, o problem yok. Yani düşünsenize, biz böyle bir adamı yayınımıza alsak, böyle bir adam bu tarz şeyleri söylese biz korkarız, tedirgin oluruz. Yani karşısındaki Mert'te hiç korku yok, hiç problem yok. Yani sanki birileri tarafından ayarlanmış, yani her, herkes her şeyi biliyor, hiç problem yok. Böyle duruyor, izliyor. Herkes görevini, vazifesini yapıyor gibi bir imaj çizilmiş ve sabah saatlerinde de bu Mert A K P'den istifa ettiğine dair bir paylaşım yapmış. Sabah istifa ettiğine dair bir paylaşım, akşam canlı yayınına bir adamı alıyor, adam İmamoğlu'nu tehdit ediyor. Mert hiçbir şey olmamış gibi böyle izliyor, bakıyor falan. Bana çok saçma geldi. Yani puzzle'ı birleştirdiğimde her türlü düşünmem lazım. Her türlü düşünmem lazım. Tabii ki burada A K P'lilerin belediyelerden nemalanamala, nemalanamamaları, konuşamadım. Tabii ki yemlerinin kesilmesi bunları çıldırttı. Sinirleniyorlar. İşte A K P'ye oy veren sözde sanatçılar konferans veremeyecekler. Parayı cukkalayamayacaklar. Bundan da rahatsızlar. Bunun ya, bu da bunu yaptırmış olabilir. Diğer taraftan derin devletin görevlendirdiği bir eleman olabilir.
Sen mağdursun. Gel senin bu mağduriyetini giderelim. Bu görevi sen üstlen demiş olabilirler. Veya mağdur da olmayabilir. Derin devlete çalışan bir eleman olabilir. Ya bu ülkede emniyet amiri, emniyet amiri. A Haber'in televizyona çıkarmış olduğu adam, güvendiği adam, istihbarat aldığı adam İsrail ajanı çıktı arkadaşlar. Tamam. İsrail ajanı çıktı. Türkiye'deki belli başlı bilgileri İsrail'e para karşılığında satıyor. Biz bunu öğrendik bu ülkede. Bakmayın haberler çok olduğu için atlamış olabiliriz. Bak yeri geldi söyledim mesela. Ama unutmuyorum. Onun için olaylara bakarken hep bu açıdan bakın. Bayram değil, seyran değil. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı nereden çıktı? Yani Erdoğan'ın gidici olduğunu anladılar. Gidiyor Erdoğan. Gidişi hızlandırmanın dert gidiş hızlansın bir an önce. Yani hazır yara aldı, bir an önce vuralım gitsin. Ama biz Erdoğan'ı yedirir miyiz? Hayır, yedirmeyiz. O bize Allah tarafından gönderildi. O bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hediyesi, emaneti. Peygamberin emanetine ihanet edemeyiz. Mide boş ya, ele gidiyor var mı? <laughs> Ulan Türkiye'de ise bunu inşallah gözaltına alırlar da.
Toplandık, Siyonizme hayır dedik. Bütün arkadaşlarımı gözaltına aldılar. Sadece İsrail'le ticareti kes dedik. Katliama destek olma dedik. Şu anda İsrail'e demir çeliğin yüzde altmış beşi İsrail'e Türkiye'den gidiyor. Ve bu Ticaret Bakanlığı'nın ihracat raporlarında var. Savaşın başından beri, savaşın başından beri TÜİK'in açıklamalarına göre
Çevir, çevir şu ikisini. Al, çevir.
bir nokta üç milyon, bir nokta üç milyon yatırım yapıldı.
Gel, gel, gel. Kemer al.
Beton Türkiye'den gidiyor.
Kemer al. Gel.
Beton Türkiye'den gidiyor.
Yap kemer.
Yaş kurusu
Tamam. Siz de dış kemer. Dış kemer.
Türkiye'den gidiyor.
Tamam, takın bunu şeyi.
İşbirliğini bırakın. Sermayeye sesleniyoruz.
Biraz ileriye doğru devam edelim. Bak araç geliyor. Dikkat edin.
Bir uzaklaşın. Gel buraya. Şöyle bu tarafa.
Biraz ileriye doğru. Biraz daha mı?
Uzaklaşalım. Bir uzaklaşalım.
Şuradan bir uzaklaşalım, bir yol açalım. Şuradan bir. Tamam.
Ya kızım neyle direniyorsun be? Yürü. Yavaş.
Gitme ya. İş olmayan açılsın arkadaşlar. Hadi lütfen ya. Açın. Sokak, orası sokak ortası. Güvenlik tedbiri var.
Çevir. Geniş al. Geniş al çevir. Geniş al.
Biraz da ileri alalım.
İleri sür, ileri sür. Devam edin. Geriye doğru çıkın. Çık geri, geri çık, çık geri. Geriye çık.
Bakanlarla geri çekilin. İttirin, geri çekilin. Geri çekin beyefendi.
Beyefendi devam edin. Şu an gözaltı var. Her tarafta. Çıkın, devam edin beyefendi. Geri devam edin.
Devam edelim, devam edelim.
Geri çıkar mısınız? Geriye doğru ilerler misiniz? Devam edin geriye doğru. Tamam, geriye çıkın. Geriye çıkın. Hanımlar biraz daha geri. Beyefendi size çıkın.
İlerleyin, ilerleyin.
İlerle, güvenli alan dışına çık. Çık güvenli alan dışına. Çık güvenli alan dışına.